yirmi yedi Mayıs'ta.
Özgürlük ve Demokrasi Adası.
Açtın. Ne oldu? Kimi davet ettin oraya? M H P ile ikinizi. Niye tüm siyasi partileri davet etmedin? Tam da yirmi yedi Mayıs darbesinin gerçekleştiği yerde darbelerle ilgili ortak bir duruş yapılabilmesi için o demokrasi adasına Türkiye'deki tüm siyasi partileri ayrım, ayrımsız H D P'sinden Deva Partisi'ne, M H P'sinden, işte M H P gitti de Büyük Birlik Partisi de gitti de diğer tüm partilere kadar hepsini davet etti. Hepsine söz hakkı var. De ki demokrasiye yönelik olarak o yirmi yedi Mayıs'ta ortak bir duruş sergilettir işte. Bundan iyi fırsat olur mu? Ama onu da kendi adına kullanmak üzere. Niye?
Bir şey söyleyeceğim.
Or
yirmi yedi Mayıs darbe girişiminde, e, darbede, pardon, darbede e, Alparslan Türkeş yok muydu?
darbe. <clears throat> Alparslan Türkeş var.
Radyodan konuşan Türkeş'ti.
Sadece Alparslan müsteşar, başbakanlık müsteşarı.
Burada bir çelişki yok mu?
Bak bak, başbakanlık müsteşarı. O
Hayır, Devlet Bahçeli M H P adına gidiyor şeye ama orada ilginç, ilginç bir konu değil mi o?
bak bugüne kadar e, M H P'nin ve Devlet Bahçeli'nin yirmi yedi Mayıs'la ilgili ilk duruşları, doğru duruşları burasıdır. Doğrudur bu duruş. Bunu kınamak değil. Bugün böyle düşünüyorlarsa güzel bir şey bu. Ama asıl soru da şu, öz eleştiri yapmadan bir duruş yapıyorsanız anlam ifade etmiyor. yirmi yedi Mayıs darbesini gerçekleştiren Milli Birlik Komitesi üyelerinin bir kısmı, hatta ciddi bir grubu Milliyetçi Çalışma Partisi miydi? Ama şey, e, Köylü bilmem ne partisi miydi?
Köylü.
Yani M H P'nin bir önceki ismi, sonra M H P ismi dönüştü.
Evet.
Onu kurdular. Yani yirmi yedi Mayıs darbecileri M H P'nin kuruluşunda, Kurucular Kurulu'nda aktif rol oynadılar.
Onu söylüyorum ben.
Şimdi buradaki şunu diyebilirsiniz.
İlginç.
Aslında onlar farklı bir şey yapmak istiyorlardı da e, onlar idam, idamlara karşı çıkıyor. Türkeş e, şeye e, konsol, bir ülkenin e, müşavirliğine gönderildiğinde konsolos görevlisi olarak görüyor. Yani sürgün diyorlar onun adına.
Hı hı.
Sürgün olarak görüyor. Görevli olarak görüyor. Sürgün, yani sürgün de devlet görevlisi olarak gönderiliyor. Aslında geri göreve gönderiliyor.
Ama tabii mesaj da o bir aslında sürgün dediğim gibi.
Gönderildiğinde ben ben diyorum ki sürgün geri göndermek aslında. Sürgün, sürgün nedir biliyor musun? Devlet hizmetlerinden elini ayağını çektirmektir. İşte daha önceki bir olaydan dolayı biliyorsunuz Alparslan Türkeş yargılanır, cezaevine girer. Daha sonra dışarı çıkar, yeniden orduya geri döner. Yani yoksa önceki dönemle ve milli bugünkü tartışmalarda bakıldığında daha serttir. Yani o Milli Birlik Komitesi'nin içerisinde, darbeciler içerisinde daha radikal olduğu için uzaklaştırılır. Bu normaldir çünkü her darbeci eninde sonunda birbirini yer yani. Ee, ama e, benim bakışım yirmi yedi Mayıs'a da e, darbelere de, demokrasiye de, hukuka da, siyasi partilere de bakışım şu Ferit.
Geçen şey söyledim. Dedim ki yirmi yedi Mayıs'ta, değil mi? yirmi yedi Mayıs darbe meselesi. Mesela dedim ki on beş Temmuz darbe girişiminde iktidarda Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı, darbeyi de FETÖ'cüler yapsaydı. Atıyorum. Tabi buradan şöyle bir eleştiri geliyor. Ya zaten C H P darbeci, niye kendi kendine darbe yapsın? Ben sadece bir düşünme mantığı açısından koydum. Dedim ki FETÖ'cüler C H P'lilere darbe yapsaydı, Müslüman kesim, muhafazakar kesim o darbeye nasıl bakardı? Alkışlar mıydı? Bizim Müslüman subaylar iş başına geldi diye sevinirler miydi? Ve C H P zaten ülkeyi batırdı, hırsızdı, ülkeyi kötü yönetiyorlardı der miydi? Sokağa çıkarlar mıydı? Vallahi billahi sokağa çıkmazlardı. Vallahi billahi lanet ederlerdi. Geleni de alkışlarlardı. Samimiyet açısından söyleyelim. İki, C H P'liler sokağa çıkıp direnirler miydi? Şimdi tüm özümüz şu. Ya da darbe gerçekleşmeseydi biz onun bir kumpa, e, muhalefet o gün ters olsaydı kumpas olduğunu söylerken muhalefette olan C H P darbe olduğunu söylediğinde C H P'yi savunan insanlar ne derdi? Bazen fantezi kurmak gibi. Biz iki yüzlüyüz. Biz çifte standartçıyız. Ahlaki bir duruş sergilemiyoruz. Bu ülke tarihinde yirmi yedi Mayıs darbesi bir milli iradeye karşı yapılmış bir darbe. Albaylar cuntasıdır yirmi yedi Mayıs'ı gerçekleştirenler. Ve o darbede bir başbakan, iki bakan asılmış. Demokrat Parti'nin üzerinden silindir gibi bir zulüm yapılmıştır. Zalimlik yapılmıştır. Ve şimdi onunla ilgili şöyle bir savunma var. Zalimlik yapılmıştır. O darbe bu ülkenin tarihinde, okullarımızda ve devlet dairelerinde yirmi yedi Mayıs Anayasa Hürriyet Bayramı olarak kutlanmıştır bu ülke. Bayram, bayram.
Menderes hain ilan edilmiştir.
Ya bak ve, ve hem da, o, o bayram olarak kutlanmış bir darbe ve Demokrat Partisi'nin iktidardan uzaklaştırılmasının gerekçelerinin haklı gerekçe hala şöyle söyleniyor. Biz darbelere karşıyız ama Menderes'te o kadar haksızlık ve otoriterlik toplumu o kadar kutuplaştır ki hak etmiş diye getiriyor.
Menderes
Meselenin özü şu. bin dokuz yüz elliye kadar Türkiye'deki hangi demokrasi geleneği var ki? Ve Demokrat Parti'yi kuranlar kimler ki? Onlar C H P geleneğinden e, şey de Cemal Gürsel de dahil olmak üzere, Menderes de dahil olmak üzere C H P milletvekili kardeşim bu adamlar.
Bu adamlar nasıl bugün AK Parti'nin içerisinden, hep geçmişte onu anlatıyordum.
Ya C H P vekili değil ama, ama Ali abi tek parti var zaten şimdi.
AK Parti, bak bak.
Başka parti mi var ki yani? C H P içinde muhalif muhalif bir grup bunlar.
Yok diyorum ki nasıl bugün AK Parti, bak bugün AK Parti'nin içinden nasıl Deva Partisi gibi, e, şey gibi, e, Gelecek Partisi gibi çıkıyor?
Gelecek Partisi.
Çünkü iktidar partileri doğurgandırlar, doğururlar. Çökerlerken işlerinden yeni partiler çıkar. C H P de öyledir. Çünkü C H P'nin içerisinde bir o gün tek parti olduğu için koalisyondur aslında. Bir dönem sonra geleneksel itibariyle iki ana akımın çatışması Cumhuriyet Halk Partisi'nde çevre hareketinin çevrenin sözcüsü olarak Demokrat Parti çıkmış, devleti eleştirmiş, devletin zalimliğini eleştirmiş, hukuksuzluğunu eleştirmiş, daha çok demokrasi talep etmiş. Ama ne yapmış biliyor musunuz? Aynen Erdoğan'ın bugün olduğu gibi.
Gücü ele geç, geçirince
Çünkü bildikleri başka bir şey de yok. Çünkü öyle bir şey var ki karşısında o dönem.
ülkemizin kaderi galiba bu şey.
Şuradan dolayı. Çünkü devletin o gün itibariyle devletin sahibi kendisini C H P sayıyor.
Tamam.
Asker merkezi.
Menderes de bu, tam öyle olmasa bile ama ona yakın bir politika izledi diyorsun yani. Gücü ele geçire geçire.
Ya, ya şunu söylüyorum.
Bu sefer ne oldu?
Türk
Ee, hala askeri kanatta da C H P zihniyeti olduğu için onu devirdiler. Aslında işin biraz özeti bu. Bu mu oluyor?
şimdi ya sorun şu.
Heh. Ya kısaca
Devlet, devlet, devlet kendini, iktidarını, yeniden nizamını darbelerle organize ediyor. Olay şu, yine başka bir şey. Biz yirmi yedi Mayıs'ın diyoruz ki ama bu darbeciler çok ileri bir anayasa getirdiler. Bak özgürlükler, sivil toplum örgütleri, sendikal örgütlenmeler, siyasi partiler, Türkiye İşçi Partisi bunun içerisinden çıktı. Anlaşılmayan mesele şu. Dünyada darbeyi yapanlar topluma rüşvet dağıtmak zorundadırlar. Çünkü toplumsal desteğini nerede kuracaklardı? Demokrat Parti'nin toplumsal tabanının üzerinde mi iktidarlarını, toplumsal desteğini oluş? Doğal olarak bir yere oynayacaklardı. C H P seçmen kitlesinin üzerine oynadılar. Ve altmışlı yıllar dünyada demokrasi rüzgarlarının estiği dünyaydı. Başka türlüsü olması mümkün değildi çünkü. Yani işte gazetecilere çok hak vermişler. Niye verdiler gazetecilere hak? E çünkü medya eliyle hegemonyayı nasıl kuracaktık ya? Gazeteciler direnerek mi elde etmişler? E, e, sendikalar o direnerek mi kazanılmış? E, geldiler, verdiler, sonra da geldiler, aldılar, gittiler. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit. Yani yirmi yedi Mayıs'ta vermişlerdi. Aradan geçen yirmi yıl sonra bin dokuz yüz seksen yedide de aynı askeri yapı tokatlayarak geri aldı. Aynı asker. Verdim, aldım, aldım, verdim. Millet sadece oyuncak. Yani ben...
demokrasi bir amaç değil araçtır demişti.
Hayır.
Ee, bir an bu söylemlerin aklıma o geldi de ondan.
Demokrasi bir... Bak bak demokrasi bir araçtır kardeşim. Önce onun adını koyalım. Neyin aracı?
Daha iyi yaşamın aracı. Neyin aracı? Daha iyi hukukun aracı. Neyin aracı? Daha adaletin aracı. Neyin aracı? Daha iyi bir... Çünkü artık şunu biliyoruz. Daha bir iyi ekonomik modelin olabilmesi için gelişmiş bir ekonomik model ancak gelişmiş bir demokrasinin üzerinde ilerliyor. Ha buradan şöyle yapılabilir. E kardeşim Çin'de bak ekonomik büyüyor, demokrasi mi var? Bak Suudi Arabistan ekonomik olarak, ama onlar başka meseleler. Kaynaklar, zenginlikler, nüfus, kol gücü, bunların hepsi ayrı tartışmalar. Ama biz bulunduğumuz coğrafyanın bulunduğumuz tercih ettiğimiz, yani bin dokuz yüz elliden itibaren tercih ettiğimiz yer Batı. Batı'nın koşulları belli. Eğer iyi ekonomi olacaksa iyi adalet olacak. İyi adalet ve hukuk olacaksa ekonomi iyi olacak. Bu, bu böyle büyüyor. Şimdi Türkiye'de AK Parti sıkıştı. Sıkıştı. Ne, nerede sıkıştı? Ekonomiyi çok kötü yönettiği için son dört beş yıl içerisinde işte Babacan ve Davutoğlu onun üzerinden sürekli vurgu ve eleştirilerini evet. yapıyorlar. Diyor ki ekonomi yönetemiyorsunuz, kötü yönetiyorsunuz. Zengin bir ülkeyi yoksul hale getirdiniz. Davutoğlu diyor ki benim zamanımda kişi başına düşen ulusal gelir on bin küsür dolardı. Şimdi dokuz bin küsür dolara düşürdünüz. Benim dönemdeki dış borç bu kadardı, bu kadardır. Türkiye'ye giren para bu kadardı, siz bu kadar hale getirdiniz.